Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizinle birlikte kas oyununun ikinci sezonunu çekiyoruz arkadaşlar. Önceden bayağı kas yapmıştım arkadaşlar, hatırladığınız gibi. Bugün de güzel kas yapacağım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Gel. Evet arkadaşlar, öldük. Ya oha, adam ama doğma yerimizde duruyor, hile yapıyor ya. Neyse, ilkten bir kas yapalım. Adam gibi kaslı olalım arkadaşlar. Şöyle adama bak. Benden güçlü mü lan? Dur, ayar diyelim arkadaşlar. Şuradan boyumu bir yapalım. No. Buradan yapılmıyormuş. Şuradan bir. Okey. Bir oldu boyum. Bir ile yapacağım. Of arkadaşlar. Ya bu adam her yerde dolaşıyor. Herkes öldürmek istiyor. Hile. Ama beni de göremiyor. Ben de altından oynuyor. Arkadaş. Bismillah. Kaç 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 arkadaş. Bu adam sakın. Neyse ki. Son adamın çok yakınındayım. Durun arkadaşlar, uzaklaşayım. Şurada spor yapayım. Adam neyse, bir şey unuttum söylemeyi. Videoyu like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açınca sık videolarımdan haberdar olabiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım öyledir. Ben de bilmiyorum öyle. Şöyle. Kendisi yapmıyoruz neyse. Şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar bakın şurada gösteriyor. Sen şuradasın diyor. Oha, adam bak lan. Ben bu ikisini de döverim arkadaşlar. Umarım. Artık pesizim niye dövemeyeceğimi sanıyorlar. Ben normalde çok kaslıyım. Vay canına. <clears throat> Gitti. Evet. Çocuk tek attı lan mı? Arkadaşlar gittim ya. Emin var ya. O kadar ikinci oldum ya. Ben senin var ya. Oğlum gerçekten ölsem affetmem lan, geçiririm yumruğu.
Oha zaten benim gerçekteki halim. Kaslıyım ben. Böyle. Bu arada bu sapkayı nereden aldın diyorsan bir tane oyuna girdim. Oranın sonuna kadar bir market çıktı. Oradan aldım sapkayı arkadaşlar. Böyle normal yerde bulamazsınız. İlla o oyunu arayacaksınız. O oyunla kazanacaksınız. Üstleri falan da var arkadaşlar bu şapkanın. O yüzden yapmayı unutmayın. Şöyle. Arkadaşlar. Ben bu adam gibi olabilir miyim? Sence? Dur lan şunu da mi alttan? Altı lale ya. Bittik ya. Altı lale yaptım. Oha kaslı. Önce şunu yakalayayım lan. Ya öldürdüm. Öldürdüm, benim sinirim bozuldu. Bu çikolata. Nereden alınıyor ya? Kapıdan değil şuradan. Ama. Umarım bu çıkarım benim. Mavi güzel mi? Epeyce epey. Tamam öyle. Şimdi nerede? Ormanı bamına. Kendimi büyüteceğim. Nasıl? Mes. Bir. Öldüm lan. Arkadaşlar. Bu kadar mı? Dur arkadaşlar. Yok öyle olmuyor. Şu kadar büyük olmuş. Öldüm lan ben en iyisi.
Abi kötü. Hayır. Ben nasıl başladım? Ne? Ya kıyamam.
Niye öyle sert bir şey yok mu bu arada?
10.000 kat büyük de oldum lan. 12 bin oldum hemen. Şimdi bitecek. O kadar falan bekleyeceğiz. Ölürsün ha böyle bana karışma. Onu öldüm. Öldüm ya arkadaşlar ben. Öldüm ya. Ben onu 2 saniyede öldürürüm arkadaşlar. Neredesin lan? Oğlum neredesin lan? Neyse ben kas yapayım. Öyle. Benim 1000 kat büyüklerim de var arkadaşlar bu oyunda. 1000 kat şuraya kadar gelenlerim var. Şuraya. Şu mavi elmasın oraya kadar gelenler. Elim arkadaşlar yani. Bak Rabbit de var. 10 kaç. Şu an ben ne yapabiliyorum? Ama yapmayacağım. Rabbit istemiyorum. Rabbit kötü ya. Tüm kaslı şeyler gidiyor ama daha hızlı böyle büyük oluyorsun. Buraya ben niye bunları çalışıyorum? Ben bu kadar büyüğüm ya. Şu an en büyük 7 7. Tamam. Ben bunun arasında bu kadar oluyor. Ben de şunları açmışım. Lan alamıyorum daha büyüklerini orada. Önce yanındakilerini temizleyeyim. Yanında bana bunların onları kullanmaya çalışsam. Ölürsün ha. Büyüklerinin karısı mı gelir başına. Lan. Oğlum parmağım öyle büyük ki basmıyor lan. Olmuyor. Arkadaşlar biz yandık. Oğlum ne kadar istiyorsun lan sen? Nasıl? Yok göremiyoruz. Çok büyümemiz lazım arkadaşlar. Bu pet yeri nerede? Pet pet. Pet açalım. 2000.18K var. Ben şunları bir temizleyeyim.
Hepinizi alırım. Ben de öldüm yanlarında. Şuna bak ne kadar şey vardı. Bana bulaşmayın, gelir başınıza. Ona göre ha. Tek atarım ha. Arkadaşlar çok dalga geçiyorum. Bir tane daha vurayım. Oğlum yani yanımda da varsa ben hemen affetmem, döverim ama. Bundan birilerinden dövülür. Dur şurada zıplayayım. Hay. Lan oyunun bug'a gir. Öyle büyük geldik. Oğlum adamı öldürdü lan. Oğlum adamı öldürdüm lan. Şöyle zıplayalım. Oğlum. Oğlum adam gibi lan. Dur lan ben pet açacağım. Oğlum pet açma yeri neredeydi lan? Büyükler abi. Oğlum bundan yeşilden yiyor. 7. Oğlum o gibi oldu. O gibi oldu ya. Şimdi birazcık az ya. Öldüm mü arkadaşlar? Bu ne ya? <laughs> Lan bu ne lan? Oğlum biz bebek mi olacaktık bu yaz lan? Biz bebek miyiz lan? Yok lan değil. Şunun ikisini bir öldürmek istiyorum. Çok canımı öldürmek insi geldi. Bak. Chestnut. İnsan. Sonra hepsini chestnut alayım. Baby niye ben bunu söylüyorum? Öldürürüm ha seni. O kim dövdü lan beni? Ben ona gününü gösteririm lan. Oy şuradan bir yap. Kim lav yaptı lan bunu? Şimdi siz miniksin. Ölürsün ha. Öyle abiler. Oğlum ölürsün lan sen benim. Aa çocuk. Ölürsün. Çünkü ben senin büyüğünüm. Öyle fazla gaza gelmesinler arkadaşlar. Aç lan.
Burada mı size? Gir lan şuraya. Üf. Pepe, Pepe, Çoka, Pika, Mika, Çoka. Oğlum bunu istiyorum lan ben. Bu çıktı. Ne diyor lan? Yok ki arkadaşlar. Güzel şey de yok ki arkadaşlar. Uf, yapamıyorum ya. Oğlum yapsana. Oğlum oyun sonra geleceğim buraya. Birazcık kaslanıp gelirim. Şurada bari birazcık kas yapayım. Yapayım. Şöyle daha. Vallahi bilmiyorum. Şöyle. 100 bin lira olur. Rus herhalde güneş kadar alırız, uzaya çıkarız. Siz rahat etmeyin. Biz onları da yapacağız arkadaşlar. Biz onları da yaparız. Sıkıntı yok. Oğlum. Tak. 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 Tamam. Şurada. Hiç yok bende. Pet hiç olmaz. Pet açamıyorum lan. Onu pet istiyor. P P P P P istiyor. Pet pet. Lan ben niye bunu yapamıyorum? Arkadaşlar ben oyundan çıkıp geleceğim. Durun siz beni bekleyin, tamam. Evet arkadaşlar geldim. Ya ben bunu niye açamıyorum? Ben birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Gittim adamın grubuna katıldım, oyunun yapımcısının. Oğlum biz 2 saattir orada uğraşıyoruz ya. Lan pet kutusu şuradaymış. Daha yeni gördüm ben de pet kutusunu.
Aç şundan da. Hop hoppa tavşanım. Güzel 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 can. Dur hemen şunu takayım. Dövmek istiyorum, dövemiyorum. Tak. Tak. Her şeyini engelledim. Şuna girip bir döveyim. Çat. Çat çat. Seni ben var ya. Bak. Aman çok büyük lan. Dövemem lan ben bunu. Bunun için oyunu 100 yıl oynamam lazım arkadaşlar. Asla çekemem de. Adamın eli içine girmiş. Yalnız diyorum, vücudu içine girmiş. Nasıl bir şey? Lan lan bir kas bile gel. Sıkıldım lan. Sıkıldım. Bakayım ne kadar. Hey, be. Lan en güzeli maymun lan, ben bunu ne yapayım? En güzeli. Dur bu ne? Dur buradan çık çık. Bu ne? Aha. Demek ki Robux. Tabii işine gelmeyince hemen Robux'lu yaparsın. Oyunun yapımcısı. İşine gelmeyince arkadaşlar hemen Robux'lu yapar. Hemen canı Robux çeker arkadaşlar. Tabii biz burada kalmayız oğlum. Bu ne? Hiçbir şeymiş. Adamın grubuna girmiş bir şey yapamıyorum lan. Oğlum adamın grubuna girmiş bir şey yapamıyorum. Gel sen de şuraya. Çok öldürüyorum adamı ya. Oğlum abi. Adamlara söylüyorum bunlar da beynini sokamıyor. Aha dur, aklıma bir şey geldi. Burayı. Bu ne? Bir sürpriz. Oğlum ben bunu ne yapayım lan? Böyle bir bakalım.
Ha, bu varmış. Şurada onu alayım. He, onu daha yeni gördüm. Daha yeni görmüşüm arkadaşlar. Şuradaymış. Para şeyi oyunun grubuna girdim ya. Ta ta pala pala tula tula la bam bam. Şunu alayım hemen. Oyunun grubuna girdim. Ya oğlum dövme bu kadar geldik. Şunu alayım da bari. Durun lan. Oğlum çıksanıza lan ikisi. Peşimde adam duruyor. Normali baba nerede bacar normali. Sen daha önce bana mı karıştın lan? Bana mı karıştın lan? Nerede? Saklanmamız lazım, adam beni dövecek yoksa. Arkadaşlar şimdi bu sessizce kas yapacağız. Adam geldiği an arkasından döveceğiz onu arkadaşlar. Nasıl plan? Adama gelince arkasından döveceğiz. İyi plan bence. Arkadaşlar ölebiliriz. Birazcık ölelim. Çok da az veriyormuş ya. Ben kas falan vereceğini sanıyordum arkadaşlar. Onun kas verseydi 20.000 kasım olurdu. 20.000 olur muydu? Olmaz lan. Ha gireyim gireyim gireyim. Beni bebek sanıyorsunuz. Normalde ben ayıyım ayıyım. Büyük büyük. Birincilik bayağı veriyor ama. 100, 200 falan veriyordur en az. Ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Şöyle kaldıralım şunu. Petotitat. Tetotitat. Bir noktası yaptım petle. Aha oğlum. Oğlum misiniz? Oğlum. Birinci oğlum şurada lan. Birinci oğlum. Oğlum adam gibi ol lan. Birinci oğlum. Tak. Lan. Gel lan be ya, kazanırım ha. Neyse arkadaşlar. Bunlar boss var. Biz buralarımızı biliyorsunuz. Adamı değil ediyoruz. Biz kazandık. Şurada da iyi şeyimi yapayım. Ama biraz kazanmak zor oldu. Adam hep yanımdan buradan kaçmaya çalışıyor sonra. Geldi benim yakınıma, ben bir tekmeyi vurdum. Gerçekten öyle mi oldu?
Ne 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 ne. Neyse arkadaşlar, burada bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bay bay.